Arkadaşlar ben Mert. Bugün sizlerle beraber nasıl kupa kasılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle savaşçılara giriyorsunuz. Savaşçılarda en düşük rütbeli karakterinizi seçiyorsunuz. Bende Nita var. Nita'yı alıyorsunuz arkadaşlar. Ve etkinlik seçiminde hesaplaşma giriyorsunuz arkadaşlar.
It's like I woke up from a nightmare.
Başlayalım. Arkadaşlar burada zaten genellikle birinci olursunuz.
It's like I woke up from a nightmare.
Çünkü oyuncular daha yeni başladıkları için ve rütbeleri düşük oldukları için kazanacaksınız arkadaşlar.
It's like I woke up from a nightmare.
Bu taktik bu.
Because I finally got away from you.
Bu birinci taktik. İkinci taktik ise ilerleyen videolarda atacağım arkadaşlar.
And I ain't never going back there. If it's the last thing I'll ever do.
Bu video güzel bir like gelirse ikinci videosunu atmayı düşünüyorum.
But now it's R.I.P. Because it's over and you're dead to me. You just a memory that I can't break, but I can't shake the ghost that you left behind here.
Şurada Colt var. Şunları toplayalım abi. Şurada bir El Primo var.
R.I.P. You're dead to me. Riddle me this.
AFK mı bu?
When is it you decided to turn into a bitch? We used to be lower than down.
Aynen AFK'ymış.
Anybody that knew us would admit. Then you suddenly switch. Yeah, you suddenly switch.
Aynen o da öldü.
In all of my years, I never seen someone corrupted so quick.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyuncular hemen ölüyor ve yani kazanıyorsunuz arkadaşlar.
Lately, I'm feeling like I'm being haunted by all of these demons that I got inside of me. Deep in my arteries, don't even know the reason of pathology.
Bu kadar basit yani.
Fuck it, I feel like I'm ready to blow up.
Gördüğünüz gibi Daryl da öldü.
I'm ready to blow up and call it a wrap. Call it a wrap. You can have all my shit if it means that I see you.
Ve hesaplaşmaya kaldık arkadaşlar.
I don't want it back. It's like I woke up from a nightmare. Because I finally got away from you.
Aynen Colt varmış burada.
And I ain't never going back there.
10 yük herhalde alamaz beni.
If it's the last thing I'll ever do.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi maçı kazandık.
But now it's R.I.P.
Evet arkadaşlar videomuz bu şekildeydi.
Because it's over and you're dead to me.
Siz de bu serinin devamını gelmek istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
You just a memory that I can't break, but I can't shake the
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.